Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bulduğum minişlerimi tanıtacağım. Başlayalım. Şimdi şöyle e, eski minişlerimi buldum. Şu, bu, bu, bir de bu küçük minişler. Bunlara ad da taktım. Böyle başlarında simliler bunlar. Bir de şöyle iki tane büyük buldum. Ama bunlar biraz eskimiş. Şimdi bunların adları şu. Bunun adı Max. Bunun adı ee, Şaşkın. Bunun adı Pamuk. Pamuk veya ee, işte bunun adını Pompi mi koymuştum? Ne öyle bir şey koydum. Bunun adı Süslü. Bunun adı Bunun adı ne olsun? Ben bulamadım bunun adını. Ve bunun adı da Çilek. Çünkü şurası çileğe benziyor biraz. Bu kadardı. Toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Ben almayı düşünüyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.